Ne demiş Ulu Önder Mustafa Kemal? Bağımsızlık uğruna ölmesini bilen toplumların hakkıdır. Türk milleti bu sözle düştü davalarının peşine. Vatan uğruna, toprak uğruna tampon oldular Anadolu'nun kanayan damarına. Kar yağdı uyuyan Mehmetçiğin üzerine vazgeçmediler. Düşünmedi kimse geride kalanları, evde bekleyenleri, öksüz yetim kalacak onca çocuğu. Vatana her şey feda edilir dediler. Sarıkamış'ın karlı dağlarına doksan bin askeri ebediyete uğurladılar. Öyle bir vatan ki beş yaşındaki çocuk bile yalvarıyordu Enver Paşa'ya, abisi babası gibi cepheye gitmek için. Binlerce genç sıralarını, kitaplarını, geleceklerini, hayallerini bırakıp savaşa katıldı. O dönem Galatasaray, Konya ve İzmir Lisesi mezun vermedi. Cephede onlarca kurşun arasında savaşırken yaralandılar. Morfin yoktu. Doktorlar yaşayabilmeleri için morfinsiz ameliyat etmek zorunda kaldı. Asker önce dört dişini sonra da canını bıraktı bu vatana. Çanakkale geçilmez dediler. Aç susuz, yalnızca buğday çorbası ve ekmekle karınlarını doyurdular. Bombalar atıldı, birçok şehit verildi, kimse yolundan dönmedi. Ve böylece Queen Elizabeth'i Çanakkale'nin sularına indirdiler. Daha dokuz yaşında babasıyla cepheye koştu Nezahat Onbaşı. Kahramanlıklarıyla yetmişinci alayın simgesi oldu. Kurtuluş için savaştı Erzurumlu Kara Fatma. Eşini Sarıkamış'ta bıraktı. Ailesiyle birlikte siper etti göğsünü vatana. Onbaşı oldu. Neredeyse tamamı kadınlardan oluşan birliğiyle saldırdı Yunan kuvvetlerine. yirmi beş düşman askeri ve bir Yunan subayıyla döndü Mustafa Kemal'in yanına. Daha kundakta bebeğiyle karlı kaplı yollarda cepheye cephane taşıdı Şerife Bacı. Öyle ki cephane ıslanmasın diye battaniyesini cephaneye sardı ve Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de donarak öldü. Halka işgale karşı boyun eğmemeleri için ses oldu Halide Edip. Aynı yıllarda Anadolu Ajansı'nın kurulmasında da rol oynadı. Vatan uğruna evini, yuvasını, çocuklarını geride bıraktı Türk kadını. Değersizleştiği toplumda değerleri uğruna canını feda etti. Tüm dünya Türk halkının karşısındaydı. Ama halk egemenliğin kayıtsız şartsız onlarda olacağına inanmıştı. Hiçbir karış toprağa namahrem eli değdirmediler. Onlar Cumhuriyeti böyle kurdular. Dünya üzerinde yaşamış ve yaşayan milletler arasında demokrat doğan yegane millet Türklerdir. Türk milletinin karakter ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir demişti Mustafa Kemal. Böylelikle yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde halk demokrasiye, egemenliğe ve özgürlüğe kavuştu. Artık gelecekte umut vardı, eşitlik vardı, hak, hukuk vardı, mutluluk vardı. Bizim için Cumhuriyet yaşam demek, aydın beyinlerin öne çıkması, fikirlere değer vermek demek. Geçmişten gelen tüm dogmaları ortadan kaldırmak, yolumuzu bilimle, irfanla aydınlatmak demek. Toplumdaki birlik beraberliğin meclise yansıması demek. Cumhuriyet ilanının ardından birçok alanda yeniliklere başlandı. En büyük savaş cehaletle yapılan savaştır dedi Mustafa Kemal. Karma eğitimi esas aldı, Tevhidi Tedrisat Kanunu'nu çıkardı ve eğitime eşitlik getirdi. Böylelikle kadın eğitimde yer aldı. Çünkü o bir tarafın toprağa zincirlerle bağlı kaldıkça öteki kısmın göklere yükselebileceğine inanmıyordu.
Artık Latin alfabesi vardı. Okuryazarlık oranı o dönemde yüzde yirmideydi ve bu oranın artırılması için millet mektepleri açıldı. Yurdun dört bir yanında Milli Eğitim Seferberliği başlatıldı. Hukukta da yenilikler yapıldı ve Medeni Kanun'a geçildi. Çok eşlilik, tek taraflı boşanma, kadının velayet ve mallarda hakka sahip olmaması kaldırıldı. Kadınlar aile ve toplum hayatında erkeklerle aynı statüde yer aldı. Henüz Fransa'nın kadınlara seçme ve seçilme hakkını vermediği ve İngiliz parlamentosunda on dört kadın milletvekilinin bulunduğu bin dokuz yüz otuz beşte Türk parlamentosunda on sekiz kadın milletvekili yer aldı. Aynı dönemde gerçekleşen on ikinci Uluslararası Kadın Kongresi İstanbul'da Atatürk himayesinde gerçekleşti. Milletvekili Latife Işıkdoğdu, kongrenin Türkiye'de toplanması hakkında Türk kadınına haklarını veren, Türk kadını bir nesil içinde haremin kafeslerinden parlamentonun kürsüsüne getiren Atatürk'e minnet borcunu ödediği açıklamalarında bulundu. Atatürk sanata ve sanatçıya da çok önem veriyordu. Öyle ki toplumu hayata bağlayan damarlardan birinin de sanat olduğunu düşünürdü. O dönemde on iki yaşında kanun virtüözü olan Hasan Ferit Alnar, geleneksel müzik birikimiyle modern beste tekniklerini birleştirmeye amaçlayan Ulvi Cemal Erkin, onuncu Yıl Marşı'nı besteleyen Cemal Reşit Rey, Türk halk müziğini en yakından tanıyan Ahmet Adnan Saygun ve çağdaş Türk müziğinin kurucusu Necil Kazım Akses, diğer adlarıyla Türk Beşleri yurt dışına eğitim almak için gönderildi. Cumhuriyet her geçen gün başarılı birçok insanın tarihine yazıyor. Bunlardan biri de Hıfzı Sıha Enstitüsü kurucusu Doktor Refik Saydam'dır. Milli mücadele döneminde yer alan Saydam, tifüse karşı hazırladığı aşı ile adını duyurdu. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Cahit Arf, Mustafa İnan ve Nazım Terzioğlu ile birlikte Türk Matematik Derneği'ni kuran Nüzhet Gökdoğan, Türkiye'nin ilk kadın gökbilimcisi ve ilk kadın dekanıdır. Türk İnkılabı'nın bir diğer başarısı ise İstanbul Barosu'nun ilk avukatı ve Türkiye'nin ilk kadın hakimi Fatma Beyhan Hanım'dır. Daha birçok örneği olmakla birlikte Cumhuriyet'in ilanıyla birçok başarıya imza atılmıştır ve gelecek nesiller bunu devam ettirecektir. Çünkü Cumhuriyet bizden tam olarak bunu ister. Cumhuriyet gözlerdeki bakar körlüğü kaldırır, boğazlardaki demir parmaklıkları aralar, zihinlerdeki kelepçeyi çözer ve vicdanı özgürleştirir. Cumhuriyet bize özgürlüğü vaat eder. Bizler Cumhuriyet'in bekçileri olarak minnet borcumuzu layığıyla yerine getirmeliyiz. Türkleri var eden Cumhuriyeti geliştirecek, sahip çıkacak olan yine Türklerdir. Zihinlerimizin kapısını bilime açacak, fikirlerimizi ifade edecek ve bunun uğruna sonuna kadar çalışacağız. Başarıya ulaştım dediğimiz anda yeni gelişmelere kendimizi açacak ve bunu tüm nesillere aktaracağız. Araştıracak, sorgulayacak ve Türk'ü Türk yapan Cumhuriyeti ilelebet yaşatacağız. Geleceğimizi Cumhuriyet aydınlatsın. Çünkü Atatürk ve tüm silah arkadaşları bizden bunu ister. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.